Acılı bir şey yemek ister misiniz? Böyle
Şimdi senin en sevdiğin sandviçi hazırlayalım.
en sevdiğim sandviçi yapalım.
İsterse burada kendi oluşturabiliyor değil mi müşteriler?
Tabii ki, tabii ki. Şöyle eldivenimizi alalım.
Şöyle eldiveni aldık.
Eldiveni aldık. Fırından çıkmış ekmeğimize bir keselim.
Fırından çıkmış ekmeğimiz.
Ben kendim özelden köşe severim.
Köşe seversin.
Ama tabii ki de orta falan sevenler vardır. Köşenin çıtırlığı farklıdır. <laughs> Şöyle, bence krem peynir ve acılı ezme çok güzel bir ikili oluyor. Böyle bir hem hafif acılı hem oradan biri gelip acılıyı topluyor ya, o çok güzel bir ikili oluyor. Krem peynirimizi sürdük. Acılı ezmemizi sürelim. Acılı ezmeyi çok bol sürmeyeceğim. Gerçekten çok acıdır. Acı.
Urfa acısı mı, İtalya acısı mı?
İtalyan acısı ya. Burada Urfa veya Adana acısı olamaz. Sadece İtalyan içerikler dahildir. Böyle biraz acılı ezme. Peynir. Baskın bir peynir olsun. Böyle.
Evet. Erzincan tulum peyniri.
İsli Çerkez peyniri kullanalım. Böyle. Bu da bu Türk malı.
Bu hangi yöreye ait şefim?
Bu sepet peynirlerden İsli Çerkez.
Türk malı.
Böyle genelde meyhanelerde falan gittiğinizde İsli Çerkez sepet peyniri falan diye servis ediliyorlar. Birazcık et keselim. Kekikli hindibuttan hiç geçilmiyor. Gerçekten çok tatlı bir ürün. Hem biraz baharat var, hem aslında hafif ve hindi severler için çok güzel. Yağ oranı da düşük, spor yapanlar için gerçekten tavsiye edebilirim. Biraz hindimizi aldık. Şimdi bence bir sandviçin güzel olması, yani bir taraftan baskın tatlar, bir taraftan hafif tatlar seçmek güzel olur. Çok baskın seçtiğinizde tadı bozar veya yorucu bir sandviç olur. Fresh olsun diye biraz kuzu kulağı ekliyorum. Ben kendim taze domates tercih ederim. Tabii ki de kuru domates seçeneğimiz de var. Olmazsa olmazı bence balzamik glaze. Bence bu şekilde güzel bir sandviç oluşturmuş olduk. Şunu da bir ikiye bölelim.
Bu senin favori sandviçin mi?
Benim genelde sevdiğim tarzlar bir sandviç. Şöyle iç var.
Gerçekten şahane.
<laughs> Afiyet olsun.
O zaman afiyet olsun şef.
Teşekkürler. Böyle bir ısırık. Neler neler.
İtalya'da böylesini bulabilirler mi?
Yok.
İmkansız.